Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavuk bolotin yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Tavuk bolotonimiz için göğsümüzü açtık. İnce bir şekilde dövdükten sonra şimdi baharatlıyoruz. Baharatlamada, baharatlamamız önce tuzumuzu serpiyoruz. Daha sonra pul biberimizi serpiyoruz. Karabiberimizi de serptikten sonra elimizle baharatlarımızı yayıyoruz. Ve iç harcımızı hazırlayana kadar tavuk göğsümüzü dinlendiriyoruz. İç harcımız için bir kaşık tereyağımızı ve bir kaşık sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Tereyağımız eridikten sonra üç yüz gram ince bir şekilde doğramış olduğumuz mantarlarımızı tavamıza alıyoruz. Mantarlarımız ölene kadar tavamızda soteliyoruz. Mantarlarımız öldükten sonra bir adet yemeklik olarak doğradığımız soğanımızı ilave ediyoruz. Soteleme işlemimize devam ediyoruz. Soğanlarımız öldükten sonra iki diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra bir adet küp küp doğramış olduğumuz kapya biberimizi ilave ediyoruz. Soteleme işlemimize devam ediyoruz. Soteleme işlemimize devam ederken baharatlarımızı tuz, karabiber, pul biber ve kimyonumuzu ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Son olarak da elimizde hazırlamış olduğumuz garnitürümüzü ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve soteleme işlemimizi bitiriyoruz. İç harcımızı dinlenmiş olan göğsümüzün içerisine alıyoruz. İç harcımızı doldurduktan sonra önce tavuk göğsümüzün kenarlarını kapatıyoruz. Daha sonra streç film yardımıyla tavuk göğsümüzü sarıyoruz. Tavuk göğsümüzü bu şekilde sarıyoruz. Sıkı bir şekilde sarıyoruz. Tavuk göğsümüzü sardıktan sonra streç filmlerin, filmimizin kenarından sıkıştırıyoruz ve tavuk göğsümüz güzel bir şekilde toplanıyor. Bu şekilde rulo haline getiriyoruz. Tavuk göğsümüzü iki yerinden iple sardık. Daha sonra yağlamış olduğumuz borcamımıza aldık. Üzerine sıvı yağ ve pul biberimizi fırça yardımıyla sürüyoruz. Bu şekilde her yerine gezdiriyoruz. Şimdi yüz seksen derece fırınımıza gönderiyoruz. yüz seksen derecede kırk beş dakika kadar pişirdiğimiz tavuk bolotinimiz hazır. Şimdi rulo halinde kesiyoruz. Tavuk bolotinimizi bu şekilde dilimliyoruz. Tavuk bolotin servise hazırladık. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.